Şimdi bu ifadede bak, ifadeyi ya ifade de yani gerçekten çok korkunç. Ya 8 yaşındaki çocukla ilgili bahsediyoruz ya, bu insana gerçekten korkunç geliyor. Diyor ki 21 Ağustos günü Salim Güran bana seslenerek beni Arif Güran'ın evine çağırdı. Arif amca yani Arif kızın babası.
Amca.
Kızın babasına amca, kızın babasının evine, yani kızın olduğu eve çağırıyor.
Bu mantıklı Esra Hanım, biraz mantıklı.
Arif Güran'ın evine çağırdı.
Neden? İki evde birbirine yakın, dolayısıyla kısa mesafeli çağırmış olabilir.
Evet, çağırdı diyor. Eve gittim. Şimdi eve gidiyor. Sonra diyor ki bir oda hariç tüm odaların kapısı kapalıydı. Yani şimdi adam eve çağrılıyor, adam eve gidiyor, bütün kapılar kapalı, bir oda açık. Salim beni odalardan birine götürdüğünde Narin'in yerde hareketsiz yatar vaziyette olduğunu gördüm. Gidiyorsun, seni çağırıyorlar ve evde hareketsiz bir şekilde bir odada yatıyor. Hatırladığım kadarıyla Narin'in ağzında köpük şeklinde bir sıvı vardı. Hemen bunu soracağım hocam. Boğulmalarda ağızdan köpük gelebilir mi?
Olabilir tabii. Akciğer sıvısı gelebilir tabii.
Peki ama şimdi şu iki türlü düşünüyoruz ya, bunu hemen sormak istiyorum. Hem boğazından bastırıldı hem de ağızdan nefessiz kalındı. Bunun ikisinde fark eder mi ağızdan köpük gelme konusunda?
Yok, çok fark etmez. Yani onun bir patolojik gidişatı var. O gidişata göre baktığımızda köpük şeklinde bir sıvının gelme ihtimali olabilir tabii.
Öldükten sonra mı geliyor bu sıvı?
Tabii gelebilir tabii. Öldükten sonra da gelebilir.
Ne kadar süre içerisinde geliyor öldükten?
Ya kısa süre içerisinde de gelebilir yani, fark etmez o.
Hı hı.
Tabii.
Ben diyor baktığımda ağzında köpük şeklinde bir sıvı vardı. Salim yani amca bana Yüksel'le birlikte olduğumuzu, yani kızın annesi Narin'in annesiyle birlikte olduğumuzu kız gördüğü için bu kızı ben öldürdüm. Artık sen de benim suç ortağımsın. Bu olaya tanık olduğun için cesedi yok edeceksin. Yani bizim birlikte olduğumuzu kız gördü ve senin cesedi yok etmen gerekiyor. Yoksa oğlunu gittiği futbol okulundan aldırır, kafasına sıktırırım. Bunu yok et ve sonrasında sana 200 bin lira vereceğim dediğini söylüyor. Şimdi burayla ilgili birkaç sorun var. Şimdi herkes her tehdide boyun eğmez hocam, değil mi?
Tabii.
Peki sizce bu profil, tabii ki bu profil çok bilmiyoruz ama bir tehdide görün hiç işin içinde olmadığınız bir cinayete iştirak etmeniz ve cesedi ortadan kaldırmanız istenirse, yani bu profil sizce, yani buna hemen tamam diyecek biri mi?
Çok kolay değil. Çok kolay değil.
Evet.
Yani ortada 8 yaşında öldürülmüş bir kız çocuğu var. Kim bu kız çocuğunun cesedini hani ben alayım da götüreyim de sana yardımcı olmak için kaybedeyim desin ki ya, çok kolay bir olay değil bu.
Hı hı.
Bunun altında başka dinamiklerin olması gerektiği insanın aklına geliyor.
Evet. Evet, yani şimdi birincisi bu. Bu adam neden hemen seni bu kadar bir suça iştirak eden bir şeyi kabul ediyorsun? Tehdit etsin çocuğuyla ilgili. Yani bundan korkacak profilde bir adam mı? İkincisi, neden amca Bir işi zaten yani yapmış. Neden amca bir suç ortağı ve görgü şahidi ortaya çıkarsın?
İkincisini çağırsın.
Kendi kendine bir görgü şahidi ortaya çıkarıyor. Yani burada bir hani şunu söylemek istiyorum. Şunu anlayamıyorum. Bir adam, hiç kimse yok ya ve hepsi seninle birlik olacak kişilerin içinde kimdir birlik olacak? Zaten birlikte olduğun, işte birliktelik yaşadığın kadın, diğeri oğlu, zaten onu da işin içine katabiliyorsun.
Buna iddia diyelim.
Neden senin ailenin dışında birini görgü şahidi yapacak şekilde, bu ifadeye göre konuşuyorum hocam, neden yaparsın?
Bir defa bunun bir mantığı doğru dürüst yok gibi görünüyor. Elbette altta ne gibi dinamikler olduğuna dair başka bir takım ifadeler belki çıkabilir ama normal şartlarda böyle bir cinayeti işleyen kişi başka hiç kimsenin haberi olmadan bu cesedi ortadan kaldırma yoluna gider.
Hı hı.
Çünkü bakın bu bir muhtar.
Evet.
İkinci dönem muhtarlığını yapıyor. İddia edilen doğruysa eğer, yine hep masumiyet karinesini söylüyoruz.
Hı hı. Amca muhtar, evet.
Kimseyi katillikte suçlamıyoruz. Ama eğer böyle bir durum varsa, şimdi amca ikinci dönem muhtar olduğuna göre neyi gösterir? Bu ve benzeri bir takım kriminal olaylarda amca jandarma ile beraber araştırmaları, sorguları vesaire katılmış veyahut da takip etmiş olabilir. Dolayısıyla burada ne gibi işlemlerin olacağını iyi kötü biliyordur. Artı 8 yaşındaki bir çocuğun katledilmesi sonucu alınacak olan cezanın da ağırlaştırılmış müebbet olduğunu da herhalde biliyordur. Çünkü bir kamu görevi var ve bu kamu görevini ifa esnasında bazı hukuki olayları tanık olduğu için devletle beraber bu işlerin içerisine girmiş olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün bunları yan yana koyduğumuzda kendisi, yani normal şartlarda bir insan bu 8 yaşında bir kızı öldürdükten sonra başkasının haberi olmasını engellemeye çalışır. Çünkü ne olursa olsun o kişi eğer çözülürse olay ortaya çıkar diye korkar ve kendisini kaldırması lazım.
Peki yani hocam sözünüzü keseceğim. Doğru diyorsunuz. Şimdi bir cinayet işliyorsunuz. Çocuk ve yeğeniniz, kardeşinizin kızını öldürüyorsunuz.
Ya
Kimse duymasın istersiniz. Çünkü orada bir muhtarlık göreviniz var. Kimse duymasın, görmesin diye kendin battaniyeye sarıp uzaklaştırmak varken neden bir tane görgü şahidi eklersin?
tabii.
Ki bu görgü şahidi eğer, hocam şunu düşünebilir miyiz? İfade kalsın arkadaşlar. Şimdi görgü şahidi eğer ki sen onu sadece görgü şahidi değil gelip ona öldürttüysen,
Ha işte o zaman farklılık var. Yani burada Nevzat denen şahsın da cinayeti işlemiş olma ihtimali söz konusu olabilir mi?
var.
Tabii ki olabilir. Her şeyde o köydeki herkesten şüphelenmek gerekiyor. Yani normali budur.
Evet.
Sayın Avukat abimiz bunu söyler.
Ben şimdi lafa gireceğim ama sizi
Hı hı.
Tabii söyler.
bitirmenizi bekliyorum.
Herkes orada şüphelidir ve şüphe üzerine soruşturma zaten sürdürülür.
Hı hı.
Nevzat denen kişinin kendisi de cinayeti işlemiş olabilir elbette ki.
İşlemiş olabilir. Şimdi Nevzat'ın bu kadar çok ifade biliyorsunuz ifade değiştirmek korkmak, birincisi korku, ikincisi yalan barındırır içerisinde. İki tane duygu var. Bu adam gerçekten sadece saklamak değil, gerçekten Narin kızımızı öldürenlerden biri de olabilir.
O yüzden çünkü birine gerçekten hiç görgü şahidi bırakmak istemediğiniz bir olayda bir görgü şahidini sadece taşıması için bıraktırmanız çok zor. Hani sadece cesedi taşı, hayır. O da bu işin içinde öldürdüyse anca o işin içine girebilir. Hocam siz bir şey söyleyecektiniz.
Şimdi şunu unutmayalım. Bir kere 21 Ağustos günü bu kızın öldüğü kesin.
Evet.
Evet. Ve aradan epeyce bir zaman geçtikten sonra ceset bulunmasıyla birlikte delil araştırmasına gidiliyor. Şimdi böyle durumlarda Nevzat'ın 3 ayrı çelişkili ifadesi var.
Hı hı.
Mevcut veriler ve beyanlar işte amcanın bu işin içinde olduğunu gösteriyor. Muhtemelen annenin bu işin içinde olduğunu, tabi bunlar yorum.
Hı hı.
Yani Mehmet Hocam'ın dediği gibi masumiyet karinesi esastır her zaman için.
Hı hı.
Ancak bu tip durumlarda Türk Ceza Kanunu 37. madde devreye girer. Yani iştirak halinde suç işlemek. Bu anlamda eğer Nevzat Bahtiyar'ın ya da Salim'in amcanın ya da annenin çocuğu öldürdüğüne dair kesin bir bulgu yoksa, ki aradan epey bir zaman geçtiği için bu mümkün olmayabilir.
Hı hı.
Bu durumda iştirak halinde bu çocuğun öldürmüş olduğu kanaatine varılır. Hepsi aynı şekilde aynı ölçüde cezaya maruz kalırlar.
Hı hı. Yani hepsi mi ceza alır hocam?
Evet, yani en kuvvetli delilleri taşıyan, yani ihtimalleri taşıyan amca, anne ve Nevzat.
Mesela kimler ceza? Amca, anne, Nevzat. Abi, kardeş.
Abi de olabilir.
Hı hı.
Olabilir. Yani şimdi daha bakın bugün bakanlığın açıklaması var. Daha belki yeni gözaltılar olacak bu olayla ilgili.
Hı hı.
Bugünkü taze haber. Yeni veriler var. Adli tıptan gelecek yeni şeyler var, bilgiler var. Belki yarın başka şeylerle karşı karşıya kalacağız.
Hı hı. Evet.
Ancak benim demem odur ki, yani aradan geçen uzun zamandan sonra mevcut verilere bakılırsa burada 3 kişinin aynı şekilde öldürmekten, kasten öldürmekten ve tabii ki çocuk olması nedeniyle ağırlaştırılmış müebbetten bahsediyoruz. Aynı oranda cezalandırmaları mümkün görünüyor.
Yani Nevzat da aynı oranda ceza alacaktır diye düşünüyorsunuz hocam.
Mümkün görünüyor, evet, mümkün görünüyor. Evet, mümkün görünüyor.
Bugün yetkililer de gitti bu ifade doğrultusunda tekrardan DNA örnekleri ve hem ifadeleri tekrarlıyor, ifade alıyorlar. Tekrardan DNA örnekleri alınıyor. Şimdi şu da bir şey ki hocam, birileri ifade verse de belli bir bilimsel delil bulunmazsa o ifade üzerinden hocam.
Yani şöyle, buraya geldi birisi dedi ki Narin'i ben öldürdüm.
Heh.
Cinayeti itiraf ediyorum dedi.
Evet.
Bu cinayeti onun işlediğini göstermez. Delillendirmek gerekiyor.
Hı hı.
Hani olay yeri de inceleme yaptılar, yer gösterme. Nedir bu? Nevzat'ın vermiş olduğu ifadenin dediği gibi olup olmadığına dair ispatı için yeri gösterme yapıldı, götürüldü, soruldu, o da anlattı. Çünkü ben yaptım demek bile yetmiyor. Eskiden failden delillere gidilirken modern hukukla beraber ülkemizde de çok şükür delilden
Hı hı.
Delilden.
Hı hı.
faile gitme hikayesi oldu. Dolayısıyla onu söylediği andan itibaren bunun delillendirilmesi gerekiyor. DNA analizlerinin elbette ki yapılması oldukça önemli. Zaten ben başından beri bu olayla ilgili hep şunu söyledim. Büyük ihtimal olayın olduğu yer hani ahırın olduğu yer gibi duruyor, bir çuval olayı var.
Hı hı.
Bu durumda olay yerinde mevcut atılmış halde duran, öylesine duran çuvalların hepsi de denetim altına alınır, muhafaza altına alınır ve bunlarda da bir DNA analizi yapılması gerekiyordu.
Hı hı. Evet. Hı hı. Peki hocam bu ifadesinde Nevzat diyor ki çuvala ben koydum. Bizim ahırda, kendi ahırında <coughs> çuvala ben koydum diyor. Bir de ifadede bakın evden çıkıyorlar. Evden çıkarken Narin'i battaniyeye sarıyor. Kucağında çıkıyor. Battaniyeye sarıyor. Kucağında bir şekilde çıkıp ahıra götürüp orada çuvalın içine koyuyor. Hatta çuval küçük geliyor. Bacağı dışarıda kalıyor. Sonra tekrar zorlayarak hani bu işlerin yapıldığını söylüyor.
Söylüyor.
Şimdi burada da şunu soracağım. Madem sen kucağında taşıdın bunu. Orada hiç kimse görmedi mi? Birincisi bu. Kucakta yani sonuçta 8 yaşında çocuk. Araba yok. Arabadan götürürken bahsetmiyor. Sen battaniye ile, şimdi battaniye bir şey taşısan bir şey taşıdığın belli. Orada mutlaka bir gören olur. Hadi kimse görmedi. Götürdün ahıra, ahırda çuvalın içerisine koyuyorsun. Peki neden o zaman amcanın arabasında Narin'in DNA örneği çıkıyor? Madem her şeyi Nevzat yapıyor, Nevzat taşıyor, Nevzat götürüyor. Ama amcanın arabasında da götürüldü deniyor ya ilk ifadesinde. Peki neden amcanın arabasında DNA örneği çıkıyor?
Şimdi Nevzat ilk ifadesinde amcanın selektör yaktığını, köyün çıkışına yakın olarak yaktığını, geldiğini.
Evet.
İlk ifadeyle örtüşüyor bunlar.
Evet.
Evet, ilk ifadesinde işte bana cesedi verdi, battaniyeyi sarılıydı, ben aldım eve geldim.
Hı hı.
Bu sanki daha mantıklı gibi. Eve geldikten sonra ben çuvalları gördüm. Battaniye sarılı 8 yaşındaki bir çocuğun o çuvala sığması zor gibi görünüyor. Dolayısıyla battaniyeyi çıkartıp cesedi koymuş gibi görünüyor. Ve bundan dolayı da amcanın arabasında özellikle kapı kolunun iç kısmında ve bir de direksiyonda DNA, Narin kızımıza ait DNA'nın bulunması bir ceset olgusunun amcanın arabasında taşındığını akla getiriyor.
Evet. Yani ilk ifadeyle daha doğru orantılı diyorsunuz çıkan bilimsel deliller.
Orantılı gibi duruyor tabii. Bu durumda tabii şöyle bir hata yapıldı. Araba alındı, incelendi, sonra teslim edildi.
Hı hı.
Aslında teslim edilmemesi gerekiyordu. Ama öyle bir şey yapıldı. Bir DNA kirlenmesi söz konusu olabilir diye yapmamak gerekiyordu.
Evet. Hı hı.
Daha sonra şimdi Nevzat'ın da tabii aracının bütün DNA incelemelerinin yapılması lazım.
Hı hı.
Bu arada ceset bulunduğunda çuval içerisinde battaniye yoktu. Dolayısıyla eğer battaniye sarılmış haldeyse bu battaniye çıkartıldı. Şimdi burada battaniyenin şekli ve niteliği önemli ve nerede çıkartıldı önemli.
Hı hı.
Muhtemelen ahırda oldu yine.
Evet.
Bu arada bir ayrıntı daha var. Narin kızımızın elif bağısı dahi bütün eşyaları, okul eşyaları çuvalın içerisinde.
Evet.
Şimdi Bir çocuk, yani biz de çocuktuk, eve geldik diyelim, okuldan geldik, ne yaparız? Kitabı, defteri bir yere atarız, işte üstümüzü çıkartırız ve o dağınıktır. Ev içerisinde işlenen bir cinayette düşünün, diyor ya eve geldim diyor, öldürmüştü diyor, aldı koydu. Çocuğun elif bağısı her şeyi var. Şimdi bunu açıklamak gerekiyor. Bu çocuğun peki bu eşyaları niye bunun içindeydi?
Hı hı.
Ha, orada şu akla gelebilir. Acaba öldürdüler kayıp süsü vermek için.
Hı hı.
Bütün eşyalarını koyalım, gömelim. Sonra diyelim ki kayboldu. Eğer elif bağısı veya başka eşyası evde çıkmış olsaydı kayıp süsü doğru olmayabilirdi.
Veremezlerdi çünkü eve gelmiş olduğu belli olacaktı.
Ha, böyle düşünmek lazım. Evet. İkincisi evin dışında öldürüldü.
Tüm bakın terlikleri, okul eşyaları da o çuvalın içinde.
Evet, içinde. İkincisini ev dışında öldürüldü. <coughs> Nerede öldürüldü? Ahır ve onun hemen yanında öldürüldü. Kim öldürdü? Belki Nevzat öldürdü. Belki abi öldürdü. Bilmiyoruz bunu. Belki amca öldürdü uygunsuz bir durumdan dolayı. Ha, evin dışında olduğunda bütün eşyalarla beraber çuvalın içerisine koymak daha mantıklı gibi ve akla yatkın gibi duruyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bunları incelemek gerekiyor.
Akla yakın.